Hasan Basri Hazretleri'nin çok güzel bir şeyi var. Diyor ki, İzzet ve celal sahibi Allah seninle olunca diyor, kimden korkuyorsun sen diyor. Eğer Allah seninle değilse o vakitte kime ümit bağlayacaksın buyuruyor. Onun için yani Cenab-ı Hak'la diyor dost olma gayret et diyor. Nefsani arzularını çıkar aradan diyor. Ruhani istidatlarını inkişaf ettir diyor. Yeni bir hak dostu sen çıkınca aradan kalır seni yaratan buyuruyor. Nefsani hayatlarını bertaraf edersen Cenab-ı Hak'la beraber olursun buyuruyor. İnsan şahsiyeti üzerinde iki müessir vardı, iki tesirli hususiyet vardı en çok. Birincisi helal lokmadır. Kazancımıza çok dikkat etme. Memursak yine memuriyeti düzgün ifa etme. Ticaret ehliysek ticaretimizi düzgün, sözümüze durma, yalan girmeme vesaire. Birinci helal lokma. Helal lokma ibadetlerimizi güçlendirir, ruhaniyeti arttırır. Haram lokma ise hantallık verir. Mevlana Hazretleri diyor ki, bu gece diyor, bu seher vakti bende hiçbir tulat, hiçbir sunat olmadı diyor. Hiçbir manevi bir doğuş olmadı diyor yüreğimde diyor. Hiçbir hikmet tecelli etmedi bu seher bende diyor. Anladım ki diyor, ağzıma diyor, bir diyor şüpheli lokma girmiş diyor. Onun için birinci müessir kazancımızdır. Hatta Eshab-ı Kiram hanımları derdi ki kocalarına, aman bugün hangi ayet indi sen bana onu get. Tabi Salihat Nisvan'dan annelere. Allah Resulü mübarek ağzından ne gibi hadis-i şerifler çıktı, sen bana onu söyle. Sabahleyin geçirirlerken de sakın bize haram lokma getirme, biz dünyada her şeye katlanırız fakat cehennem azabına katlanamayız derlerdi. Hep mümin bu titizliğin, helal lokmanın titizliği üzerinde olacak. Onun kazancına dikkat etme. Kimse diyemez ki ben paramda iradem var diyemez. Paranın iradesi vardır, parayı taşıyanın iradesi yoktur. Eğer o helalden kazanmışsa o helale gider. Hayır hasenata gider. İrade paradadır, paranın sahibinde değildir. Eğer haramdan kazanmışsa o para helal bir hayır hasenata gitmez. O bir ölçüdür hayatımızda. İkincisi, bizim karakterimize tesir eden, beraberinde bulunduğumuz insan. Beraberinde bulunan insan çünkü inikas vardır. Tesir sahasını alır. Nasıl bir atom infilak ettiği zaman radyasyon veriyor. Müsbet veya menfi bir şey veriyor. Tesir ediyor. İnsanda o tesirin çok daha ötesi vardır. Onun Cenab-ı Hak kûnû me'as sâdıkîn, sadıklarla beraber olun buyuruyor.
Beraberinde bulunduğumuz insan salihse salihlerden oluruz. İnikas eder. Onun için sohbetler çok mühim. Eğer fasık bir insansa beraberinde bulunduğumuz bize tesir etmeye başlar. Onun için Müslümanın boş zamanı olmayacak. Müslüman kendine sermaye verilen ömrünün her anını hayır ve hasenat dolduracak. Feyza ferafte fensab ve ilâ rabbike fergab. El mümin el mer'u mâ men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haliyle hallenebilmek. Diğer husus Cenab-ı Hak bize vellezîne lizzekâti fâilûn, onlar ki zekatlarını verirler. Bir faaliyet gösterirler. Demek ki bir mümin zekatını verecek. Zekat kendi malı değil. Kendi malı üzerindeki Kur'an-ı Kerim'de geçen sekiz kısım kişilerin hakkı olmuş oluyor zekat. Onu verecek. Zekat insanın kendisini görmediği, bilmediği ortağıdır. Onu vermeye mecburdur. Onu vermezse hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak ilahi bir azabı bize bildiriyor. Fakat bu zekat da kâfi değil, infak da. Cenab-ı Hak bollukta ve darlıkta infak ederler buyuruyor. Darlıkta da infak ederler buyuruyor. Allah Rahman, merhametli, kul da merhametli olacak. Ebu Zer en fakiriydi. Ebu Zer dedi, çorbana su kat dedi. Etrafını gözet dedi. Kimin ihtiyacı var? Verirken dedi bir nezaketle ver dedi. Allah'ın sana verdiği bir emaneti veriyorsun dedi. Ali radıyallahu anh diyor ki, ben diyor, iki şey beni çok sevindirir. Bir muhtacın beni bulması diyor. Benden istemesi diyor. Bana hüsnü zan beslemesi, beni tercih etmesi, bana gelmesi, benden istemesi. İkincisi diyor, benim diyor, onun diyor ihtiyacına vesile olabilmem, gücüm kadar. Bu diyor iki şey beni çok sevindirir buyuruyor. Yine Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki, bir kişinin de üç tane ortağı vardır diyor. Bir ortağı kendisidir diyor. İkinci ortağı kaderdir diyor. Kendi ne kadar kalacak meçhuldür diyor. Üçüncü ortağı diyor mirasçılardır, ölümdür diyor. Onun için sen diyor bu diyor, üç ortağın en diyor akıllısı ol diyor. Benim diyor Ebu Zer bir devem var diyor, devemi de sağlığımda ben diyor gönderiyorum diyor. Cenab-ı Hak da len tenâlul birra hattâ tunfikû buyuruyor. Sevdiklerinizden vermedikçe Cenab-ı Hakk'a yaklaşamazsınız. E demek ki bir faniyi kendimizi ne kadar seviyoruz? Bir eş, dost, akrabamızı ne kadar seviyoruz? Mümin kardeşlerimizi biz ne kadar seviyoruz?
Hiçbir şey veremiyoruz, imkânımız da yok hiçbir şeyde. Cenab-ı Hak yine vereceksin diyor. Ne vereceksin? Kavlen meysûrâ buyuruyor. Onun diyor gönlünü alıcı diyor, teselli edici birkaç söz söyleyeceksin diyor. Demek ki mümin daima bir huzur tevzi edecek. Daima verici olacak mümin. Cenab-ı Hak onu arzu ediyor bizden. Diğer bir husus ayet-i kerimede vellezîne li furucihim hafizun, kadın ve erkek bunlar da iffetlerini koruyanlar. Demek ki mümin de iffetini koruyacak, hanım da iffetini koruyacak. Dilimizle iffetimizi koruyacağız. Ağzımızdan yanlış sözler çıkmayacak. Edep mühim. Mevlana Hazretleri bir misal veriyor. Aklım diyor, kalbimin diyor kulağına eğildi diyor. Aklım sordu diyor, din nedir diye sordu diyor. Kalbim de diyor aklımın kulağına din edepten ibarettir, hayadan ibarettir. Bir müminin her hali hayalı olacak, konuşması hayalı olacak, tesettürü hayalı olacak. Bir edep tevzi edecek. Zaten insanla hayvanla arasında fark edeptir buyuruluyor. İffetini kaybedimi insanlık hayatını zayi etmektir. Maalesef bugün globalleşen bir dünya, televizyonuyla, internetiyle vesaireyle bu iffeti, iffetsiz bir dünya istiyor. Hatta bir yazar kadın diyor ki, bizim de hayvanlar gibi hakkımız yok mu diyor. Onlar nasıl yaşıyor, biz de o şekilde yaşayalım diyor. Halbuki insanın haysiyeti, şerefi o insanın iffetli olmaz, hayasındadır, edebindedir. İnsanı insan yapan budur. Maalesef bugün işte yavaş yavaş toplum kayıyor. Onun için kendimiz de mühim, evlatlarımız da çok mühim. Efendimizin duası, Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum buyuruyor. Tabi bize telkin hidayet, doğru yolu kaybetmememiz. Takva, Cenab-ı Hakk'a güzel bir ibadet, taat, her şey güzel bir kul olabilmek, iffet, namus, haysiyet ve gönül zenginliği, gönlün bir dergâh haline gelebilmesi. Velhâsıl Cenab-ı Hak müminlerden namus eksenli bir hayat istiyor. Adem Aleyhisselam'ın kalıbı yapılınca rivayet-i Cebrail üç hususiyet getirdi insana. Birincisi ilim verdi. İlim kalbe yerleşti. Bu ilim kulu marifetullah'a, Allah'ı tanımaya, ilahi azameti idrak etmeye götürecek. Akıl verdi. Diğer mahlukatta tabii halinde yaşayışına göre bir şey var.
O bir hissiyat ve o hissiyata göre gidiyor. Fakat Cenab-ı Hak insan bir tefekkür veriyor. Akıl diyor. Bu akıl da beyne yerleşti. Akıl da iki uçlu bıçak gibi hayra da, şerre de, zulme de, hayır hasenata da akıl da gidiyor. Tabi bu terbiye olmuş bir akıl isteniyor kalbe bağlı. Üçüncü iffet verildi. İffet de simaya ve göze yerleştirildi. Ondan sonra gelen ayette Cenab-ı Hak vellezînhum li emanatihim ve ahdihim raun, yine onlar müminler ki onlar emanetlerine ve ahitleri sözlerine dururlar. Emanet çok mühim. En büyük emanet bize Resulullah Efendimizin emaneti, kitap ve sünnet emaneti. Kur'an-ı Kerim emaneti. Bir de kullara, müminler arasında emanetlerimiz var. Emanet bir mümin daima el emin olacak, es sadık olacak. O efendimizin vasfıdır. El mer'u mâ men ehabbe, sevdiğiyle beraberdir. Bir mümin de emanete çok titizlik gösterecek. Diğer taraftan verdiği akilinde sözünde duracak. Ondan sonra gelen ayet-i kerimede Cenab-ı Hak yine namaza geliyor. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor: "Vellezînhum alâ salavatihim yuhafizûn." Onlar ki namazlarına devam ederler. Demek ki namaz çok mühim. Namaz da başlıyor, yine son olarak namaz da geliyor. Bilhassa bu teheccüd namazları çok mühim. İnşallah Efendimiz o zor çöl seferlerinde bile o teheccüd namazlarını kılardı, ihmal etmezdi. Ondan sonra gelen ayette Cenab-ı Hak onlara şey bildiriyor. Bir Firdevs cennetlerini bildiriyor. Bu Firdevs cennetleri de cennetin en âlâsı. Bu on maddenin içine girenlere Rabbimiz bir büyük bir mükafat bu Firdevs cennetlerine nail edeceğini bize onun müjdesini veriyor. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Fakat ondan sonra gelen ayet de yine biz ayetler tefekküre davet ediyor. Biz diyor insanı diyor çamurdan su bir özden yarattık diyor. Şu beden toprak. Toprak yiyoruz yine. Topraktan çıkanları yiyoruz. Toprakla gıdalanıyoruz. Yine toprakta yok olacağız. Toprakta bu vücut bitecek. Ruh devam edecek. Belki değişik bir şeyle şekilde bir mezar hayatı olacak. Yine kıyamet günü o gün simalar vardı parlayacak. Simalar vardı, rezil rüsva bir çirkinlik içinde olduğunu Cenab-ı Hak. Yani buradaki amellerimize göre bir şeklimiz, bir biçimimiz teşekkür edecek. Cenab-ı bir insan çamurdan bir özden yarattık. Sonra sağlam bir karargâhta bir nutfe haline getirdik. Yok kadar bir şey mazimiz. O yok kadar şeyden şu insan meydana geliyor. Yine Cenab-ı Hak, ey insan diyor, sen diyor şekilsizlikten en güzel şekilden birleştirin, meydana getiren, ihsanı bul, Rabbine seni aldatan nedir diyor. Yani mazine dön, kendinin yaratılışını düşün, Allah'ın azametini düşün.
Seni aldatan nedir buyuruyor Cenab-ı Hak. Yine o rahimdeki durumu biz diyor sonra nutfeyi diyor bir alaka haline getirdik diyor. Bir et parçası. Oradan diyor bir pıhtı, asılı bir şey, alakayı diyor bir mudga haline getirdik diyor. Çiğnenmiş bir et, biçimsiz, şekilsiz, kafa büyük, kollar bir tenasüp yok. Ondan sonra diyor izam, kemikler diyor. Kemiklerin üzerine etleri sardık diyor. Onu en güzel bir yaratılışta bir insan haline getirdik buyuruyor. Cenab-ı Hak seni aldatan nedir diyor. Kendini düşün. Ömrün düşün diyor Cenab-ı Hak. Ve men nuammiru neküsü fil hak efelâ ya'kulûn. Nasıl bir fanilik akışı? Baştan güç kuvvet veririz diyor. Sonra nünekküsü fil hak, bu yaratılışı tersine çeviririz diyor. Ömür veya saç sakal ağarır, arızalar başlar vücutta. Efelâ ya'kulûn, insan akıl erdirmez mi yolculuk nereye? Cenab-ı Hak elhamdülillah bizi büyük bir nimetle Müslüman olarak dünyaya getirdi. İnşallah bir mümin olarak, bir Müslüman olarak yaşamayı, son nefesimizin en güzel anı olmamızı, Yusuf Aleyhisselam'ın duasına ve teveffini Müslüman erkini bis salihin, bir Müslüman olarak can vermeyi ve salihlerle beraber olabilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize ihsan ve ikram eylesin lütfuyla keremiyle inşallah. Gayretlerimizi arttırsın, cümlemizi takva sahibi eylesin. Birinci fasılda hayatımızda zemin ibadet, taat, muamelat zemin sağlam olacak. İkincisi de seherler ihya edilecek, bir feyz, manevi heyecan artacak, ruhaniyet artacak. Üçüncüsü de günlük hayatımızda Kur'an ve sünnetin istikametinde gideceğiz. Salih ve sadık Allah'ın güzel kullarıyla beraber olmaya gayret edeceğiz. Sohbetlerimiz olacak. Sohbetler dört duvar arasında bir beraberlikte bir ruhaniyet alışverişidir. Feyz alışverişidir. Cenab-ı Hak inşallah salih bir kul olarak, hanımlar saliha bir kul olarak Rabbimizin huzuruna çıkabilmeyi, ölüm anımızın en güzel an olabilmesini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaati uzmasına nail olabilmemizi cümlemize Cenab-ı Hak lütfuyla, ihsanıyla, ikramıyla inşallah nail eylesin. Duamızın kabulü niyazıyla Lillahi Teala'l Fatiha.